Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale oyununu biliyorsunuz. Kendisi güzel bir oyun. Supercell'in geliştirdiği bir oyun yine. Clash of Clans kartlarıyla oynanan bir oyun. Genelde tabii birkaç tane yeni kart da eklemişler. Oyunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Tanıtmama gerek yok diye düşünüyorum. Daha büyük kanallardan izlemişsinizdir. Şimdi bir gümüş sandığımızı açalım. Ne çıkacak diye. Şöyle. Bu arada daha buraya yeni yükledim. Bir de bunu açalım. Bilgisayardan oynuyorum şu anda. Eğer istek olursa da hani sanmıyorum pek ama bilgisayardan oynamayı da göstereyim size. Altın sandığımızı açalım. Şimdi destemize önce bakalım. Şimdi şöyle bir normal destem var. İşte devim var burada. Cadım var. Yine 3.8 olan bir deste. Bu arada bunu 4.5'un üzerine çıkarmamaya çalışın. Bu şekilde bir destem var şu anda. Bu birinci destem. Bu normal savaş destem. Bu da benim rush atarken kullandığım destem. Devi yine aldım tank açısından. Fakat gördüğünüz gibi goblinler ağırlıklı. İkişer ikişer, bir de beşer tane bunlar var. Şövalyem ve okçum da durmakta. Şimdi bir savaş yapacağız. Savaş diyelim. Yani ismimiz bu arada troll isim tabii ki. Üçüncü hesabım olduğu için birisi iPad'de, birisi telefonda, birisi bilgisayarda. Buradan devam edeceğiz sizinle. Şimdi Goblin kulübesi koydu. Onu da bir şey attı oradan. Şimdi biz de bir tane Goblin kulübesi koyalım. Evet, onun goblinleri benden iyi değil. Buradan bir şövalye atacağız. Şimdi gördüğünüz gibi oradan geliyor. Şuradan bir dev bırakıp arkasından bir tane silahşör bırakmak istiyorum. Buradan bunlar yararken buradan da goblinlerimi rush atacağım. Yani ileri doğru askerlerimi yollayacağım. Bu şekilde mızraklarımla bir iki atışta olsa kuleye vurmuş olacağım. Bu arada orada silahşörüm alamadı, 168 canla kaldı. Buraya da bir tane goblin kulübesi atacağım. Oradan gelen şeyleri tutması açısından. Şimdi o benim kulemi alabilir mi? Sanmıyorum. Buradan bir şövalye bırakıyorum. Buradan dev bıraktı adam. Ben onları tutamayacağım. Sonradan gördüm. Bu yüzden buraya bir tane silahşör bırakacağım. Henüz pekkam olmadığı için Şu anda orasını çok elleyemiyorum. Büyük ihtimal gidecek orası. Evet, gitmedi. Güzel. 130 canı kaldı. Buradan bütün goblinlerini yolluyorum. Oraya aldım. Şimdi buradan silahşörüm buna vuruyor. Ne yaparsam mantıklı olabilir diye düşüneceğim şimdi. Şimdi biraz iksirimizin dolmasını bekleyebiliriz aslında o silahşör orada oyalanırken. Şimdi şu şekilde devimizi attık arkadaşlar. Arkasından hemen okçularımızı bırakıyoruz. Orada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar silahşörümüzü kullandık. Adam pekka attı. Buradan goblinlerimizi sanıyoruz. Tekrardan tekrar mızraklı goblinlerimizi buraya saldık. Şimdi arkadaşlar silahşörümüzü saldık buraya. Yanlış bir şey attı. Okçularımızı tekrardan saldık. Burada biraz devimi kaybettim. Tekrardan silahşör salacağım. Biraz vurmalar açısından. Dev attı ve ben de buraya bir dev bırakıyorum arkadaşlar. Yine goblinimi atıyorum. Arkasından da mızraklı goblin bırakıyorum. Gördüğünüz gibi goblinlerim cadı ve deve vuruyor. Fakat yetmeyecek. Devin önüne bir de şövalye bırakmam lazım. Aynı zamanda bir tane de silahşör bırakacağım şuraya. İki yıldız alsam da olabilirdi. Şu anda berabere biter bu durumda. Bir tane dev bırakacağım buraya. Arkasından okçuları bırakacağım. Ani ölüm olacak büyük ihtimalle savaş. Aynen öyle. Şimdi arkasından silahşörü bırakacağım. Şu anda biraz kastı oyun. Ve bombacımı bırakıyorum en son. Zaten oyun bitti. Gayet güzel bir galibiyet alıyorum şu anda. Arkadaşlar 3'e birlik bir galibiyet. Gayet güzel. Gayet güzel bir galibiyet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane taşımız oldu ve 10 tane yapınca taş sandığı alıyoruz. Bu rush destem. Normal destem ama cadıyı ben şu anda kullanmak istemiyorum. Bu destemi çok seviyorum. Bu yüzden devam edeceğim. Daha klanım da yok. Bu arada arkadaşlar bunları da izleyerek şey yapabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz bazı şeyler. Gerçi onların yüksek oluyor bayağı ama yine de taktik taktiktir arkadaşlar. Şimdi adamın hamlesini biraz bekleyeceğim. Bir top gönderdi, anlıyorum ki galiba buraya da alacak bir şaşırtma yapması. Aynen. Goblinlerini bıraktı. Ben devimi bıraktım. Silahşörümü bıraktım ve buradan da mızraklı goblinlerimi bırakıyorum. Silahşörüm ve mızraklı goblinlerim devimizi tanklarken buradaki silahşörleri ve diğerlerini eşit edecekler. Gördüğünüz gibi.
Şimdi buraya bir bombacı bırakmak iyi olacaktır. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bombacı orayı tek de dağıtır. Evet, iki de dağıttı. Bombacı şu anda Goblin kulübem var. Şu an bir Valkyrie geldi. Valkyrie şövalye biraz etkili olabilir Valkyrie üzerinde. Şövalyem. Evet, kulemle birlikte onu da almış bulunmaktayım. Şimdi bir dev attım buraya arkadaşlar. Ve arkasından hemen silahlarımı bırakıyorum. Arkasından da mızraklı goblinlerimi bırakacağım. Şu şekilde. Mızraklı goblinlerimi de bıraktım. Oradan tekrardan aynı şekilde devimiz öldü. Ve buradan bir tane de goblinlerimi salacağım. Şu anda iskeletler daha doğrusu geldi. Ve buradan bir bombayı bırakacağım. Gerçi gerek kalmadı ama kuleye hasar verecektir. Herhangi bir zararı yok. Valkyrie onu alabilir büyük ihtimalle. Fakat kulem Valkyrie alacaktır. Ben yine de mızraklı goblinler olduğu için orada şövalyemi bıraktım. Ve şimdi silahlarımı bırakıyorum oraya. Silahlarım onları alacaktır. Bu silahlarımın arkasına mızraklı goblinlerini de destekliyorum onu. Şu anda gayet güzel bir hasar çıkarıyorlar ve goblinlerimi tekrardan bırakıyorum. İskelet ordusu bırakabilir bu araya. Evet, dediğim gibi yaptı. İskelet ordusu bıraktı. Ve şimdi ben bombacımı atacağım ve bombacım onları yok edecek. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir. Bu arada dev ve balonu da kullanabilirsiniz. Şimdi silahlarımı da atıyorum buraya. Mızraklı goblinlerimi de buraya atacağım. Önce adamın devini almaya çalışacağım ve goblinlerimi de buraya bırakacağım arkadaşlar. Buradan da silahlarımı bırakacağım. Şu an bir devim daha hazırlanıyor. O devimi de aradan nasıl alacağım ve iyice işleri karıştıracağım. Gerçi o da şu an dev saldı. İskelet ordusu salarsa diye bombacı bırakıyorum. Saldı zaten. Bombacım şu anda iskelet ordusuna dalmıyor. Ama dalacaktır diye ümit ediyorum. Bombacım. Adam gerçekten şu anda iyi bir saldırı yaptı. Dev atıyorum tekrardan. Şu an bir beraberlik var fakat o beni alacak gibi duruyor. Buna doğru hamle yapmak önemli tabii ki. Goblinlerimi bırakıyorum. Bombacım orada var. Mevcut. Umarım vurursun bombacı onlara. Hadi bombacı. Okçularımı tekrardan bıraktım ve bombacımı tekrardan bıraktım. Fakat adam bizi şu anda almış olabilir. Evet, uzatmalar da bizi aldı. Arkadaşlar bir yıl bir taç olarak aldı bizi. Olsun. 5 kupa gitti. Çok bir şey gitmedi yani. Bir taç olarak kazanmış oldu.
Şimdi ben bir videonun kaç dakika olduğuna bakacağım. Hemen. Şurada yazması lazım. 9 dakikalık bir video olmuş. Arkadaşlar burada bitirelim. Diğer bölümde yapacağımızı yavaş yavaş anlatayım. Arkadaşlar kutu açacağız. Bu kutuların hepsini diğer bölümde açacağız aynı anda. Taş sandığımızı açacağız. Ücretsiz sandıklarımızı açacağız. Ve güzel kartlar çıkmasını bekleyeceğiz. Daha sonra taş biriktirip buralardan bir yerlere atacağız. Ya da mesela bir sandık da açabiliriz. Böyle şeyler yapacağız arkadaşlar. 3 level olacağız. Ya da 2 level. 3 level biraz zor da belki. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bence güzel bir video oldu. Eğlenceli bir oyun. Devamı da gelecek umarım. Bu böyle bir başlangıç olmuş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamında görüşmek üzere. Hoşçakalın.